Vereceğiz.
on dört Mayıs geldi, çok güzel. Herkesin, herkesin çok çok iyi düşünmesi lazım. Niye ki? Ben altmış yedi yaşında bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, emekliyim, emekçiyim, hala çalışıyorum. Geleceğimiz, çoluk çocuğumuz, torunlarımızın geleceği için en önemli seçim bu seçim. Onun için herkes oyunu dikkatli kullansın. yirmi bir yıldır bu ülkeyi yönetenlerin her şeyi meydana çıktı. Her şeyi meydana çıktı. Yalanları, dolanları, hırsızlıkları, yaptığı paraları, çaldıkları yerler bilmem ne. Anlatmakla bitmez. Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletine yakışmıyor. Bu yönetim hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Yakışmadığı için de değişim şart. Anlatabildim mi? Bir memlekette, bir memlekette devlet, on binlerce insanımız öldü. Devlet bir ya, e, vatandaşına sahip çıkamadı. Onları, ölenleri beceremedi. Yıkayıp kefenleyip toprağa koyamadı. Burası Uganda mı, Kenya mı burası? Burası Nairobi mi? Nedir burası? Toplu mezarlara gömdüler. Bir, ikinci, ondan sonra gelelim fiyatlara. Ekonomi zaten çökmüş. Avrupa'da, dünyada Türkiye iflas etmiş bir ülke diye geçiyor. Bilen var mı? Dünyada, dünyada Türkiye e, iflas etmiş ülke diye geçiyor. Düşünebiliyor musunuz? Onun için bu en önemli seçim bu seçim. Geleceğimiz için. Herkes oyunu dikkatli kullansın. Altılı masa, e, bizim Millet İttifakı önderliğinde Kılıçdaroğlu tabii. Herkes e, çok dikkatli, çok böyle özveriyle sandığına gitsin. Bir oy çok önemli. Bir oy çok önemli. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'de on dokuz yıl kulüp başkanlığı yaptı. Veyfa Küçük'e karşı bir oyla kazandı. Tek bir oyla kazandı ve on dokuz yıl Fenerbahçe'de başkanlık yaptı. Yani bir oyun önemi ne kadar değil mi? Aa, boş ver ya, öyle yok. Herkes gidecek, oyunu kullanacak, sandığa gidecek. Gitsin ki değişim olsun, reform. Hani okuduk, tarihte okuduk işte reform. Reform ve Rönesans. Onun için çok önemli, çok önemli, çok önemli. Bak neler yapacak. Emek, çalışana, emekliye, bütün kesimlere, öğrencilerimize, velilerimize neler yapacak neler. Bir emekli, bir emekli, ben emekliyim hala çalışıyorum. Ne diyor Kılıçdaroğlu? on beş bin lira Kurban Bayramı'nda hesabınızda diyor. Doğrusu bu yani, doğrusu bu. He. Şimdi bunlar yirmi bir yıldır hala da vaat, vaat, vaat. Sanki yeniden hükümet olacakmış gibi hala da vaat. Ayıp ya, ayıp. Ayıp denen bir şey var. Hiç utanma yok. Utanma, insanda bir utanma duygusu olur.
Sen yirmi, iki bin yirmi üç vizyonunu söyleyeceğine gideceksin. Deprem bölgelerinde insanlar ne diyor? Apartman istemiyor, daire istemiyor, yazlık istemiyor, konteyner istemiyor. Hala çadır istiyor, çadır, çadır. Sen daha çadırın çözememişsin ya. Bu yakışıyor mu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne? Orada millet isyanlarda. Hijyen yok, temizlik yok, mutfak yok, deterjan yok. Yok da yok. Sen önce o işi çöz. Sen burada kalkıp iki bin yirmi üç vizyonu diye milleti aldatacağına önce gerçek orada gerçek. Deprem bölgesindeki sıkıntıyı gider. Sıkıntıyı giderdi mi? Gidermedi. Gidermedi. Hala ya şimdi bir de şu var. Bir de şu var. Yalanla nereye kadar gidersin ya? Yalan, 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 yalan. Yalanla bir yere kadar gidemezsin. Sahtekarlıkla bu işler olmaz. dört yüz on sekiz milyar dolar diyor. dört yüz. Eskiden ben ne seçimler gördüm, ne başkanlar. Süleyman Demirel başbakan olduğu zaman on milyon dolar alırdı I M F'den. on milyon dolar bayram ederdi. Bayram ederdi. dört yüz on sekiz milyar dolar yok. Kayıp olan da daha bir trilyon dolar daha onlar da çıkacak meydana. Onlar da çıkacak meydana. Gerçekten böyle. Anlatabildim mi? Kasa bomboş. Darphane yirmi dört saat para basıyor. Niye para basıyor? İşte ekonomi bitmiş. Dolar aldı başını uçurdular ülkeyi. Dedi ya uçuracağız diye ülke uçacak. Uçtu ülke. Dolar uçurdu, döviz uçtu. İnsanlar aç sefil. Herkes aç sefil ya. Ya insanın cebinde çay parası yok. Bir yere gidecek yol parası yok ya. Gerçekten de böyle yani. Ama ama nereye kadar? Şey, yalandan nereye kadar gidersin? İşte onun için diyorum, e, ülkenin geleceği çok önemli. Bu seçimlerde ben nereye gitsem gençlerle, o, yani gençlerle irtibat kuruyorum. Onlara yol gösteriyorum. Onlara anlatıyorum yani. Oyunuzu çok dikkatli kullanın. yirmi bir yıldır bizi yönetenler belli. İşte ona göre kullanacaksın. Yalandan bir yere gidemezsin. Yalandan bir yere gidemezsin. Gerçek neyse onu şey yapacaksın, uygulayacaksın. Bir devlet başkanı yalan söyler mi ya? Ya sen bu insanlara örnek olacaksın, örnek. Bir baba nasıl evinde reis çocuklarına örnek oluyor. Çocuklar da babasına örnek alıyor kendilerine. İşte sen örnek olacaksın. Sen yalan söylersen senin e, vatandaşın da yalan söyler. Sen sahtekarlık yaparsan vatandaş da yapar sahtekarlık. Bunların hayatı yirmi bir senede bu düzen üzerine kurulmuş. Onun için, onun için çok dikkatli olmaları lazım. Ve Millet İttifakı gelirse bu memlekette, ya bir de şu var, bir de şu var. Bak altılı masa, altılı masadaki kadro dünyada hiçbir ülkede yok. Bak dünyada diyorum hiçbir ülkede yok. Analizler böyle. Benim oğlum Almanya'da bana neler anlatıyor. Diyor ki baba diyor Amerika, İngiltere'de diyor Türkiye'nin battığını söylüyorlar, iflas ettiğini söylüyor. Benim oğlum Almanya'da. Ulm diye bir kasaba var, orada çalışıyor yani işçi. Onun için yani e, bir trilyon dolar şu anda daha çıkacak, bunlar da çıkacak. Nasıl dört yüz on sekiz milyar dolar çıktı? Kılıçdaroğlu altı aydır uğraşıyorlar. Aykut Erdoğdu ekonomist işin başında. E, bu dünyanın her tarafına gittiler. Amerika, İngiltere, Amerika, İngiltere, o, o şey Manadası. Paralar nasıl gidiyor? Nasıl? Çapraz yollardan o ona o ona aktarıyor. dört yüz on sekiz milyar doları çıkardılar. Şimdi bir trilyon doları çıkaracaklar. O bomba da patlayacak yakında. Ha. Millet İttifakı da yüzde yetmiş altı ile gelecek diyorum ben. yüzde yetmiş altı diyorum yani. Anlatabildim mi? Dip dalgası. Artık millet burasına gelmiş, bunu almış. bir Mayıs'ta ne oldu? Tomalar, yoplar, bilmem ne. Hala, hala, hala böyle. Böyle bir şey var mı ya? yüzde yetmiş altı ile gelecek. Millet sesini çıkaramıyor korkudan. Şurada bir, bir şey olsa hemen polis gelecek. Hemen ters kelepçe, hadi içeriye. Ha. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir ülke yok. Durum bundan ibaret. Herkes ayağını denk alsın. Oyunu ona göre kullansın. Bir oy ne kadar önemli. İşte Aziz Yıldırım'ı örnek gösteriyorum. Vefa Küçük'e karşı bir oyla kazandı. on dokuz yıl Fenerbahçe'de başkanlık yaptı. Tek bir oy ya. Hani benim bir oyum ya boş ver gitmeyeyim. Yok öyle bir şey. Her vatandaş oyunu kullanacak ha. Ama A partisi ama B partisi ama oyunu kullanacak. Tamam evlat.
Teşekkür ediyorum düşüncelerin için.
Ben teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin sizlere.